Evet, ses kaydı yapıyoruz arkadaşlar. Sizin için ayrıca egzoz sesini kaydedeceğiz. Oradan çıkış var mı ki? Evet, selam arkadaşlar. Çok istediğiniz vlog geliyor. Bugün uzun bir aradan sonra motora binebildiğim için çok mutluyum. Hava güzel, sağlık yerinde. Daha ne olsun değil mi? Depomuzun yarısından bir tık fazla dolu. Bugün ekstradan ses kayıt cihazıyla da kayıt yapıyoruz. Bakalım onun sesi nasıl çıkacak. Güzel çıkarsa şöyle araya bir şey yaparız bakalım. Bugün caddeye gidiyoruz arkadaşlar. Birkaç kişi buluşacağız caddede. Uzun bir aradan sonra. Evet, Low Rider S. Bu da Pulsar. Hissiyattan bahsedeyim biraz. Bildiğiniz gibi Iron 883'ten sonra Low Rider S'e geçtim. Iron evde duruyor bu arada, onu söyleyeyim. Iron'ı satmadım. Onunla ilgili yapmam gereken işlemler var hala. Evde yani, odada duruyor. <laughs> Low Rider S. Böyle tabii Iron'dan sonra buna geçince biraz daha kalın bir motor sürdüğünüzü fark ediyorsunuz. Hissettiriyor yani, böyle bir kalın. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Daha bir oturaklı.
Motorun incelemesini yapacağım zaten. Detaylı teknik analizlerini, anlatımlarını yapacağım. Genel olarak böyle işte ön amortisörler ters, normal düz amortisör değil, ters. Bu da önde böyle daha bir oturaklılık hissi veriyor. Daha bir yola tutunuyor gibi hissettiriyor. Arkada tek amortisör var. Yanlarda çift amortisör yok. Ortada selenin altında tek amortisör var. Bu da virajlarda böyle savrulmayı, yalpalamayı falan engelliyor arkadaşlar. Yeni nesil motosikletlerde ortadan tek amortisör şeklindedir. Arkada 180'lik bir lastik var. Önde 110'luk bir lastik var. Bu da böyle şu an mesela fren yapıyorum. Önde çift disk fren olmasının avantajı. Fren yapıyor hakikaten yani. Iron'da nerede tek disk, frene basacaksın da duracak. Lan Sportster'lı. Bir de bunun gazı telli değil arkadaşlar. Elektronik. Fly by wire mı ne bir şey diyorlar ona. Throttle by wire. Böyle gazda bir tık gecikme hissediyorsunuz. Yani öyle gazı çeviriyorsun ama sonra hani böyle çok kısa bir gecikme var gibi bir hissiyat var. Gidon tabii orijinal halinde şu an. 4 inçlik bir yükseltici var orijinal halinde. O 4 inçlik yükseltici de tabii ben yüksek gidona alıştığım için şu an biraz öne eğiliyormuşum gibi bir hissiyat var. Yüksek gidon kullandıktan sonra şey olmuyor ya. Öne eğilmek olmuyor yani. Yükseltmek lazım. Aynalardan çok şikayetçiyim ya. Hiçbir şey görmüyorum aynalardan. Sadece kolumu görüyorum. Arka fren pedalından bahsetmiştim bir önceki videoda. Arka fren pedalına hakikaten basılmıyor. Sıkıntılı yani o. Ama bir ayar çekeceğiz.
Sele konfor sele. Çok rahat. Orijinalini de almıştım. Ama takmadım yani. Bilmiyorum nasıldır. Ama bu sele bayağı konforlu. Adı üstünde konfor sele. Depomuz 18,9 litre. Böyle bacaklarımla kavrayabiliyorum. Iron'daki gibi değil. Iron'da depo ufak olduğu için bacakla tutmak çok mümkün olmuyor. Ama bunda tam olarak böyle bacağın şeklinde ya. Ne yapıyorsunuz abicim? Yatış açısı 30 derece arkadaşlar. Iron'da 28 falandı yanlış hatırlamıyorsam. De güzel. Tedirginlik hissi yaratmıyor. Harley burada bu yeni Milwaukee motorlarda karşı ağırlıklar kullanmış. Motor eskisi gibi çok titremiyor. Önce %100 titreşimi gidermişler karşı ağırlıklarla. Ama kullananlar çok beğenmemiş. Onlar da %75 gidermişler. Bu arada sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Umarım çok rüzgar almıyorumdur. Çünkü kaskın içi efil efil şu an. Bunun egzozu da değişti. Egzozu yani değiştirilmiş. Tüpler değişmiş. Reinhardt susturucular takılmış. Orijinalinde çok böyle bağırmıyor tabii de. Ya şu an short shot kadar da bağırmıyor. Ben sana short shot kadar da bağırmıyor. Ama orijinali kadar da sessiz değil. Motoru ilk çalıştırıyorsunuz, soğukken benzin atıyor. <laughs> Bu yazılımla alakalı muhtemelen. Onlara bir ayar çekmek lazım. Tork inanılmaz ya. 155 Nm tork var. Böyle 3, 4, 4. vitesteymişim mesela. Bana mısın demiyor yani. Alıyor götürüyor. Kullanması çok keyifli. Daha iyileri sizlerin olsun arkadaşlar inşallah. Şu an her şey fiyatı inanılmaz pahalı olduğu için benzine, mazota, her şeye zam geliyor. Alsak bile nasıl süreceğiz diye düşünüyorsunuz. Allah, biz de işte yani öyle artık Şile'ye haftada 2-3 kez gitmektense <laughs> daha yakın yerlere, caddeye maddeye gideceğiz, ne yapalım.
Yani elcikler yine klasik kalitesiz Harley elcikleri. Bunları da bir ara değiştireceğiz inşallah. Ya bir de sinyaller. Arkadaş yıl olmuş 2020. Yani bunun üretim yılından bahsediyorum. Sinyaller hala lamba şeklinde ya. Ulan led koysanıza. Ön farı led yapmışlar. Sinyaller bildiğin lamba şeklinde. Çok hayal kırıklığı. Ona da bir ayar çekeceğiz. Peki. Evet be. Yalnız şu Sportster'ın keyfi hiçbirinde yok ya. Yani benim Iron'ı sürmek ayrı bir keyif. Bunlarda orijinal hava filtresi de açık hava filtresi olarak geliyor. Böyle. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Daha büyük bir hava filtresine çevirebilirsiniz. Buna böyle işte Stage 2, Stage 4 falan o tarz şeyler yapılıyor bunlara da. Stage 2 kemler değişiyor, camshaftlar değişiyor. Alet böyle bir 110-120 beygirlere kadar çıkabiliyor. Stok olarak 100 beygir. 100 beygir 155 Nm tork. Tabii işte kem atıyorsunuz, egzoz, hava filtresi derken onları yukarıya çıkarabiliyorsunuz. 131 küpik, 131 inç kiti var bunların. İşte piston silindirler değişiyor. Onunla beraber böyle 150 beygire falan çıkıyor. Gerek yok öyle ya. <laughs> Yeter zaten. Vallahi yakıt tüketimine bakmadım. Yani kendim ölçmedim daha doğrusu. Fabrika verisi 5,5 litre falan ama fabrika verileri genelde tutmuyor. Biliyorsunuz ki.
Kendim ölçmedim. Iron'da 4,5-5 litre civarı yakıyorduk. Bunda bakalım. Evet, böyle arkadaşlar, sizin var mı sorularınız? Varsa yorumlara yazın. Şu an aklıma gelen her şeyi anlatmaya çalıştım. Biraz egzoz sesiyle sizi baş başa bırakayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız da abone olmanızı tavsiye ederim. Güzel içerikler bizi bekliyor. Bak, adam hakiki Harley ya. Öldür öldür bağırıyor. Hurra, hurra. Kadıköy, Maltepe. Enteresan. Burada hep çevirme oluyor ya. Biz işte böyle ne yapıyorduk? Daha geriden yukarı kaçıyorduk. İleriden caddeye bağlanıyorduk. Şu an öyle bir ihtimal yok. Ya sen çok zıp çıktı gidiyorsun ya. Başımıza bela alacaksın. Cadde bugün boş biraz. Gelen zamlarla alakalı olabilir mi? <laughs> Hadi de hadi. Bu Milwaukee 8'ler daha soğuk çalışıyor ya. Şimdi benim Iron olsa deli gibi ısınmıştı. Ya yaya yolu mu burası? Neye dur diyorsun? Milleti öldürttüreceksin ya. Ya tamam yol verelim de. Yaya yolu değil bir şey değil. Millet arkadan bize çakacak. Sağdan giderken çok dikkat etmek lazım. Çok.
Sinyalleri göremiyor mesela. T aşağı koymuşlar. Göstergeler çok kötü ya. Göstergeler aşağıda. Böyle kafayı indirmek lazım. Ha, bir de bu yapmış gösterge. Hiçbir şey göremiyor. Umarım ses kayıt güzel çıkmıştır ya. Allah uğraştık o kadar. Koyduk selenin üstüne kayıt cihazını. Merhaba, merhaba. Bisikletçi abla. Bu bisikletçiler de manyaklar ya. Var benim bir arkadaşım da gidiyor te buradan Bursa'ya falan. Bugün fark edersin diye düşünüyorum. Ufacık araba yani. Yolculuğumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün de zıpçılık yapmadan seviyeli bir şekilde vlogumuzu yaptık. Aa, Emir de gelmiş. <laughs> Adam adam. 1200 Roadster var onda da. Bizde her şey var arkadaşlar. Her şey. Ne ararsanız. Low Rider S, Iron 883, Stage 4 Iron 883, 1200 Roadster, 883 Roadster. Hepsi var. Ne ararsanız bu kanalda. Eren de gelmiş. Şöyle. Ben şöyle bırakayım. Arkaya bırak. Oraya bırak. Sesimizi durduralım. Durdu.